Cenab-ı Allah seni bu inşallah bu başımıza getirecek inşallah. Hiçbir zaman kimse unutamaz seni.
Dedim sen bitti senin işin. Kazandın Allah'ın izniyle. Kazandın. Duamız sizinle Allah'ın izniyle olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ben bugün başkanım gelecekti, işe bile gitmedim.
Vallahi yokluğunuz üzdü bizi ama gelişinizi sevindirdi inşallah.
Sağ ol Ya, çok teşekkür ederim. Nasılsınız çocuklar? Ne var ne yok? Ha, maşallah size, maşallah size, maşallah size, maşallah.
Biz elimizden gelse seni gönderir miyiz?
Hoş geldin Sayın Başkanım ya.
Görüşmeyelim.
Allah bizim başımıza.
Yaptığın asfaltın önünde bir metre asfalt daha yapılmadı.
Ben seni bir kucaklayayım yine. Üç seneden beri bir heylanı bile almadılar.
Almazlar.
Çok seviyorum seni.
Seni konuşuyor. Senin yapmış olduğun şeylerde yıkılan bey yapamıyor.
Bu millete hizmet için, memleketi için küllerimizden doğduk, meydanlardayız. Başkan Enver Yılmaz'la meydanlardayız.